Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyat'tan Mektubat Mecmuası sayfa 191 19. Mektup 19. nükteli işaret. Sâbık işaretlerde Resul-i Ekrem Aleyhisselâm Cenab-ı Hakk'ın Resulü olduğu gayet kat'î ve şüphesiz bir surette ispat edildi. İşte Risaleti binler delail-i katiye ile ispat olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vahdaniyet-i İlahiyenin ve saadet-i ebediyenin en parlak bir delili ve en kat'î bir bürhanıdır. Biz şu işarette o muşrık-ı parlak delile ve natık-ı sadık bürhana, hülasatül hülasa, özetin özeti bir icmal ile küçük bir tarif yapacağız. Çünkü madem o delildir ve neticesi marifet-i ilahiyedir, ve neticesi marifet-i ilahiyedir, elbette delili tanımak ve vecih delaletini bilmek lazımdır. Öyleyse biz de gayet muhtasar bir hülasa ile vecih delaletini ve sıhhatini beyan edeceğiz. Şöyle ki, evet. Resul-i Ekrem Aleyhisselâm şu kainatın mevcudatı gibi Halik-i kainatın vücuduna ve vahdetine kendi zatı delalet ettiği gibi o kendi delaleti zatiyesini bütün mevcudatın delaletiyle beraber lisanıyla ilan etmiştir. Madem delildir, biz o delilin hüccet ve istikametine ve sıdk ve hakkaniyetine 15 esasta işaret ederiz. Birinci esas. Hem zatıyla hem lisanıyla hem delaleti haliyle hem kaliyle kainatın saniyene delalet eden şu delil hem hakikatı kainatça musaddak ve sadıktır. Çünkü bütün mevcudatın vahdaniyete delaletleri elbette vahdaniyeti söyleyen zatı tasdik hükmündedir. Demek söylediği dava da umum kainatça musaddaktır. Hem beyan ettiği kemali mutlak olan vahdaniyet-i ilahiye ve hayr-ı mutlak olan saadet-i ebediye bütün hakaiki alemin hüsün ve kemaline muvafık ve mutabık olduğundan o davasına elbette sadıktır. Demek Resul-i Ekrem Aleyhisselâm vahdaniyet-i ilahiye ve saadet-i ebediye bir bürhanı natıkı sadık ve musaddaktır. İkinci esas, Hem o delili sadık ve musaddak, madem umum enbiyanın aleyhisselam fevkinde binler mucizat ve neshedilmeyen bir şeriat ve umum cin ve inse şamil bir davet sahibi olduğundan, elbette umum enbiyanın aleyhisselam reisidir. Öyleyse umum enbiyanın mucizatlarının sırrını ve ittifaklarını camidir. Demek bütün enbiyanın aleyhisselamın kuvveti icmaı ve mucizatlarının şehadeti onun sıdk ve hakkaniyetine bir nokta istinat teşkil eder. Hem onun mert terbiyesi ve irşadı ve nuru şeriatıyla kemal bulan, mükemmelliğe erişen bütün evliya ve asfiyanın sultan ve üstadıdır. Öyleyse onların sırrı kerametlerini ve icma-kârane tasdiklerini ve tahkiklerinin kuvvetini camidir. Çünkü onlar üstadlarının açtığı ve kapıyı açık bıraktığı yolda gitmişler, hakikatı bulmuşlar. Öyleyse onların bütün kerametleri ve tahkikatları ve icmaları o mukaddes üstadlarının sıdk ve hakkaniyeti için bir nokta istinat temin eder. Hem o bürhan-ı vahdaniyet sâbık işaretlerde görüldüğü gibi o kadar kat'i, yakini ve bahir mucizeleri ve harika irhasatları ve şüphesiz delail-i nübüvvet var ve o zatı öyle bir tasdik ediyor ki kainat toplansa onların tasdikini iptal edemez. Üçüncü esas, hem o mucizatı bahire sahip olan vahdaniyet dellalı ve saadet-i ebediye müjdecisi kendi zatı mübarekinde öyle ahlak-ı âliye, yüksek ahlak ve vazife-i risaletinde, peygamberlik vazifesinde öyle secai samiye ve tebliğ ettiği şeriat ve dininde öyle hasaili galiye vardır ki en şiddet düşman dahi onu tasdik ediyor, inkara mecal bulamıyor. Madem zatında ve vazifesinde ve dininde en yüksek ve güzel ahlakları ve en ulvi ve mükemmel seciyeleri ve en kıymetdar ve makbul hasletleri bulunuyor. Elbette o zat Aleyhisselatü Vesselam mevcudattaki kemalatın, mükemmelliğin ve ahlak-ı aliyenin, yüksek ahlakın misal ve mümessil temsilcisi ve timsal ve üstadıdır. Öyleyse zatında ve vazifesinde ve dininde şu kemal etse, hakkaniyetine ve sıdkına o kadar kuvvetli bir nokta istinattır ki hiçbir cihette sarsılmaz. Dördüncü esas, hem madeni kemalat ve muallimi ahlak-ı âliye olan o dellal vahdaniyet ve saadeti kendi kendine söylemiyor, belki söylettiriliyor. Evet, Halik-i Kainat tarafından söylettiriliyor. Üstadı evvel ders alır, sonra ders verir.
Çünkü sâbık işaretlerde kısmen beyan edilen binler delail-i nübüvvetle Halik-i kainat bütün o mucizatı onun elinde halk etmekle gösterdi ki, o onun hesabına konuşuyor, onun kelamını tebliğ ediyor. Hem ona gelen Kur'an ise içinde dışında 40 veçhe icaz ile gösterir ki, o Cenab-ı Hakk'ın tercümanıdır. Hem o kendi zatında bütün ihlasıyla ve takvasıyla ve ciddiyetiyle ve emanetiyle vesaire bütün ahval ve etvarıyla, tavırlarıyla gösteriyor ki, hal ve tavırlarıyla gösteriyor ki, o kendi namına kendi fikriyle demiyor. Belki Halık'ı, yaratıcısı namına konuşuyor. Hem onu dinleyen bütün ehli hakikat, keşif ve tahkik ve tasdik etmişler ve keşif ve tahkik ile tasdik etmişler ve ilmel yakın iman etmişler ki, o kendi kendine konuşmuyor, belki Halik kainat onu konuşturuyor, ders veriyor, onunla ders verdiriyor. Öyleyse onun sıdkı ve hakkaniyeti bu dört gayete kuvvetli esasların icmaına istinad eder. Beşinci esas. Hem o tercümanı kelam-ı ezeli ervahları görüyor, ruhları. Melaikelerle sohbet ediyor, cin ve insi de irşad ediyor, eğitiyor. Değil ins ve cin alemi, belki alem-i ervaha ve alem-i melaike fevkinde ders alıyor ve maverasında münasebeti var ve ıttılağı vardır. Sabık mucizatı ve tevatürle kat'i macerayı hayatı şu hakikati ispat etmiştir. Öyleyse kahinler ve sair gayipten haber verenler gibi onun haberlerine değil cin, değil ervah, değil melaike, belki Cibril'den başka melaike-i mukarrebin dahi karışamıyor. Hatta ekser evkatta vakitte onun arkadaşı olan Hazreti Cebrail dahi bazı geri bırakıyor. Altıncı esas, hem o melek, cin ve beşerin seyyidi olan zat, şu kainat ağacının en münevver ve mükemmel meyvesi ve rahmeti ilahiyenin timsali ve muhabbeti Rabbaniye'nin misali ve hakkın en münevver bürhanı ve hakikatın en parlak siracı ve tılsımı kainatın miftahı ve muammayı hilkatın keşşafı ve hikmet-i alemin şarihi ve saltanatı ilahiyenin dellalı ve mehasini sanatı Rabbaniye'nin vassafı ve camiiyeti istidadı cihetiyle o zat mevcudattaki kemalatın en mükemmel enmuzecidir.
En mükemmel enmuzecidir. Mucizesi. Öyleyse o zatın şu evsafı, vasıfları ve şahsiyeti maneviyesi işaret eder, belki gösterir ki o zat kainatın ille-i gayesidir, gerçek gayesidir. Yani o zata şu kainatın haliki bakmış, kainatı halk etmiştir. Eğer onu icat etmeseydi, kainatı dahi icat etmezdi denilebilir. Evet, cin ve insaya getirdiği hakaiki Kur'aniye ve envar-ı imaniye ve zatında görünen ahlak-ı âliye ve kemalat-ı şamiye şu hakikata şahidi kat'ıdır. Yedinci esas. Hem o bürhan hak ve siracı hakikat öyle bir din ve şeriat getirmiş, göstermiştir ki, iki cihanın saadetini temin edecek desatiri camidir düsturları kendisinde topluyor. Ve cami olmakla beraber kainatın hakaikini ve vezaifini ve Halik-i kainatın esmasını ve sıfatını kemali hakkaniyetle beyan etmiştir. İşte o İslamiyet ve şeriat öyle bir tarzda muhit ve mükemmeldir ve öyle bir surette kainatı kendiyle beraber tarif eder ki, onun mahiyetine dikkat eden elbette anlar ki, o din bu güzel kainatı yapan zatın Celle Celaluhu, o kainatı kendiyle beraber tarif edecek bir beyannamesidir ve bir tarifesidir. Nasıl ki bir sarayın ustası o saraya münasip bir tarife yapar. Kendini vasıflarıyla göstermek için bir tarife kaleme alır, öyle de din ve şeriat-ı Muhammediye'de Aleyhisselatü Vesselam öyle bir ihata kuşatma, bir ulviyet, yükseklik, bir hakkaniyet görünüyor ki, kainatı halk ve tedbir edenin kaleminden çıktığını gösterir. Ve o kainatı güzelce tanzim eden kim ise, şu dini güzelce tanzim eden yine odur. Evet, o nizam ekmel, mükemmel nizam, elbette bu nazmı ecmeli ister. 8. Esas. İşte mezkur sıfatlarda muttasıf ve her cihet ile sarsılmaz kuvvetli istinat noktalarına dayanan Muhammed Arabi Aleyhisselam, alemi şehadete müteveccih olarak yönelmiş olarak, alemi gayb namına, bilinmeyen alem namına, cin ve insin başları üzerine ilan ederek, istikbalde gelecek asırlar arkasında duran akvama, kavimlere ve milletlere hitap edip öyle bir nida eder ki, umum cin ve inse, umum yerlere, umum asırlara işittiriyor. Evet işitiyoruz. Evet işittik, görüyorsunuz. Siz de işittiniz.
Dokuzuncu esas. Hem öyle yüksek kuvvetli hitap ediyor ki, bütün asırlar onu dinler. Evet, aksi sadasını her bir asır işitiyor. 10. Esas. Hem o zatın Aleyhisselam gidişatında görünüyor ki, görüyor, öyle haber veriyor. Çünkü en tehlikeli vakitlerde kemali metanetle tereddütsüz, telaşsız söylüyor. Bazı olur tek başına dünyaya meydan okuyor. 11. Esas. Hem bütün kuvvetiyle öyle kuvvetli davet edip çağırır ki, yarı yeri ve nevi beşerin, insanın beşte birini sesine karşı lebbeyk dedirtti, emret dedirtti. Semina ve etana, işittik ve itaat ettik. Söylettirdi. 12. Esas. Hem öyle bir ciddiyetle davetle öyle esaslı bir surette terbiye eder ki, düsturlarını asırların cephesinde ve aktarın taşlarında nakşediyor ve dehirlerin yüzlerinde payidar ediyor. Dehirlerin, asırların yüzlerinde payidar ediyor. 13. Esas. Hem tebliğ ettiği ahkamın sağlamlığına öyle bir vüsuk ve güvenmekle söyler ve davet ediyor ki, dünya toplansa onu bir hükmünden geri çevirip pişman edemez. Buna şahit bütün tarih hayat ve siyer-i seniyesidir. 14. Esas. Hem öyle bir itminan ile, bir itimad ile davet eder, tebliğ eder ki, kimseden minnet almaz, hiçbir müşkilata karşı telaş etmez, tereddütsüz, kemali samimiyetle, mükemmel bir samimiyetle ve saffetle ve herkesten evvel kendisi amel edip kabul ederek getirdiği ahkamı ilan eder. Buna şahit ise herkese dost ve düşmanca malum olan meşhur zühdü ve istignası ve dünyanın fani müzeyyanatına ademi tenezzülüdür, tenezzül etmeyişidir. Dünyanın fani müzeyyanatına. 15. Esas. Hem getirdiği dine herkesten ziyade itaati ve Halikine, yaratıcısına karşı herkesten ziyade ubudiyeti ve menhiyata karşı herkesten ziyade takvası, günahlardan korunması katiyen gösterir ki o Sultan Ezel ve Ebed'in mübelliğidir, tebliğ edicisidir, elçisidir ve o mabudu bil hakkın en halis abdidir ve kelam-ı ezelin tercümanıdır.
Şu 15 adet esasların neticesi şudur ki, mezkur evsaf vasıflar ile muttasıf şu Zat Aleyhisselam, bütün kuvvetiyle bütün hayatına mükerreren ve mütemadiyen fa'lem ennehu la ilahe illallah der. Vahdaniyeti ilan eder. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi adede ve hasenati ümmeti. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Başka bir videoda sayfa 196'dan devam ederiz inşallah.